Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet. Borsa BIST 100 endeksi güzel bir açılış yapmıştı ama şu anda 0.66 birazcık gerilemiş durumda. %1'in üzerinde artıyı da gördük. Gündoğdu Gıda tavan açtı. Kıraç Galvaniz tavan açtı ama tavandan sonra bir devre kesti. Devre kestikten sonra tekrardan hızlı bir şekilde tavan oldu. Tavan olduktan sonra bir kez daha tavanı bozdu. Yani bugün Kıraç Galvaniz iki kez tavanı bozdu diyebiliriz. Tavanda 12 milyon lot var. Şu anda 7.9 milyona da düşmüş durumda. Tavandaki lot miktarı. Bakalım nasıl olacak. İşlem hacmi oldukça yüksek bir işlem hacmi var. 1 milyar 455 milyonluk bir işlem hacmi var. 50 milyon lot el değiştirmiş. İlginç de bir zaten hani kaç lot vardı? Hemen hemen tamamına yakını burada el değiştirmiş görünüyor. Lotların. 7 milyon 954 bin lot var tavanda. 28.68'e kadar 9.7 milyonda lot var. Zincir emirler de kurulmuş aslında. Şöyle 28.96'ya baktığımızda 106 bin lot var. Zincir emir kurulmuş burada. Alan Bankof almış 3.7 milyon lot. Tacirler 1.3 milyon, Şeker 1 milyon lot almış. Satan kim? Garanti satmış. 2.3 milyon lot satmış. A1 Kapital 1.5 milyon, Tera 1.4, Bulls 1 milyon, Info 923 bin lot satmış burada. Birazcık böyle halka arzda kurumsal taraftan alanlar bugün satış yapmış görünüyor. Dün Oyak satmıştı. A1 Kapital satmıştı. Onu söylemiştik zaten. Bugün de yine A1 Kapital, Tera, Bulls, Info'dan satış çok net görülüyor. Gündoğdu Gıda'ya bakalım. Gündoğdu Gıda'da tavanda 4.4 milyon lot var. İşlem hacmi 4.6 milyon. Oldukça az bir işlem hacmi var. 120 bin lot satılmış sadece. Alanlar Integral 25 bin, Deniz 22 bin, Trip 12 bin, Alnus Tacirler, Piramit, Info Max almış. Satan kim? Ziraat 24 bin lot, Vakıf 19 bin, Garanti 16 bin, İş Bankası 11 bin lot satmış Gündoğdu Gıda'da. Bahadır Kimya 280 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lot da satıcılı. Şöyle bir bakalım. İşlem hacmi 380 milyonluk işlem hacmi var. 5.5 milyon lot el değiştirmiş. İş Bankası 155 bin lot almış. Triv 100 bin, Bankof 94 bin. Satana Tacirler 240 bin lot, Halk Bankası 71 bin lot satmış Bahadır Kimya'da. DCT Trading 365 bin lot alıcılı, 970 bin lot satıcılı. Info 275 bin lot almış. En çok satan Ziraat 140 bin lot satmış burada. Efor Çay %3,5 eksi de 4.9 milyon lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. İş Bankası 234 bin lot almış. Bankof'ta 950 bin lot satmış. Seymen Kardeşler Gıda 1.1 milyon lot alıcılı, 738 bin lot satıcılı. Gedik almış 51 bin lot. Bankof'ta 112 bin lot satmış. Burada. Horoz Hafif artıda 97 bin lot alıcılı, 207 bin lot satıcılı. Bankof 60 bin lot almış. Yatırım Finansman 165 bin lot satmış. Yiğit Akü 577 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Garanti 86 bin lot almış. Gedik 120 bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda 30'un üzerinde artık, 386 bin lot alıcılı, 370 bin lot satıcılı. Burgan 106 bin lot alırken Kolendi 300 bin lot satmış. Özyaşar Tel 270 bin lot alıcılı, 740 bin lot satıcılı. İş Bankası 190 bin lot alırken Midas'ta 94 bin lot satmış. Burada Onur Yüksek Teknoloji 55 bin lot alıcılı, 247 bin lot satıcılı. Bankof 88 bin lot almış, Ziraat 37 bin lot satmış. Hareket projeye bakalım. 205 bin lot alıcılı, 660 bin lot satıcılı. İş Bankası 133 bin lot almış. Bankof 286 bin lot satmış. Altınay 147 bin lot alıcılı, 604 bin lot satıcılı. Gedik almış 50 bin lot, satan da Vakıf 116 bin lot satmış. Burada. Koç MT 1.4 milyon lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Bankof 715 bin lot almış. Info 111 bin lot satmış. Evet arkadaşlar, sizlere halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.